Futbol transfer dünyasında deprem. Süper Lig tarihinin en pahalı transferi Osimhen Aslan oldu. Victor Osimhen Galatasaray'a evet dedi ama öyle sıradan bir evet değil. Bu yirmi beş milyon avroluk bir evet. Nijeryalı golcü Suudi çöllerinde Rams Park'ın ışıl ışıl stadını seçti. İngiltere'den gelen teklifler mi? Haydi canım, onlar da WhatsApp'tan düşünüyoruz yazıp üç gün ses çıkarmayanlar gibi. üç artı bir yıllık sözleşme, on beş milyon avro garanti maaş artı on milyon avro reklam ve sponsorluk. Kısacası reklam çek, forma giy, para say. Osimhen artık topa vurdukça para kazanıyor. Hatta topa vurmasa bile kazanıyor. Ama bitmedi. Galatasaray şimdi Napoli ile bonservis pazarlığında. İlk teklif altmış milyon avro. Reddedildi. Şimdi gözler son teklifte. Napoli biraz daha isteriz diyor. Gal- Galatasaray zaten tüm bütçe, bütçeyi Osimhen yedi diye homurdanıyor. Bir hafta içinde iş bitebilir diyorlar. Biterse Aslan bu kez gerçekten avını kaptı diyebiliriz. Paranın bile aklını alacak sözleşme. Premier Lig'e rest, Süper Lig'e jest. Videoyu arkadaşlarına paylaş. Futbol dünyasının bu dev transferini herkes duysun. Fikrini yorumlarda da bizimle paylaş.